Merhaba saygıdeğer fizik öğretmenleri ve sevgili öğrenciler. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli açıklandı. Biz bu videoda fizik dersi öğretim programını beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada ders saatleri var, öğrenme çıktı sayısı var. Bunları söylemeyeceğim. Sadece konu başlıklarını şöyle bir söyleyelim. dokuzuncu sınıf müfredatımızda fizik bilimi ve kariyer keşfi, ikinci ünite kuvvet ve hareket, üçüncü ünite akışkanlar ve dördüncü ünite enerji. Bir de okul temelli planlama var. Mesela dokuzlarda dört saat vermişler. Burayı öğretmenlere bırakmışlar sevgili arkadaşlar. Öğretmenler kendileri karar verecekler. Burada işte e, bir ziyaret olabilir, bir yere gitme olabilir vesaire. Birleştirip de kullanabilirsin, ayrı olacak. Bununla ilgili herhalde bir yönetmelik açıklanacaktır. E, nasıl olacağıyla ilgili. E, bunu öğretmenlere bırakmışlar. Kendileri öğretmenler zümre kararlarında, zümre toplantılarında bunun kararını alacaklar. onuncu sınıf müfredatında kuvvet ve hareket, enerji, elektrik, dalgalar var. on birde kuvvet ve hareket, elektrik ve manyetizma, madde ve doğası, optik konumuz var. on ikinci sınıfta ise kuvvet ve hareket, enerji, dalgalar, madde ve doğası var. Yine her birinde okul temel planlama yapılmış. Dikkat edin, dokuz ve onlarda dörder saat, on birlerde ise altışar saat şeklinde. Şimdi fizik öğretim, fizik e, dersi için dokuz sınıf müfredatı nasılmış buna bakalım. Birinci ünitemiz fizik bilimi ve kariyer keşfi. Ne yapıyoruz burada? Fizik biliminin tanımına yönelik tümevarımsal akıl yürütme. Bu arada e, arkadaşlar önceden şey vardı burada, kazanımlar vardı. Artık kazanım demiyoruz buraya. Öğrenme çıktıları diyoruz. Şu yukarıdaki şey öğrenme çıktısı ve süreç bileşeni. Şu aşağıdaki A ve B'ler var ya, bunlar da süreç bileşeni oldu artık. Bunların yeni isimleri süreç bileşenleri ve kazanım demiyoruz, öğrenme çıktıları diyoruz. Öğrenme çıktılarını söyleyeceğim ben. Fizik bilimi tanımına yönelik tümevarımsal akıl yürütebilme, fizik biliminin alt dallarını sınıflandırabilme, fizik bilime katkıda bulunmuş bilim insanları, bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlar. Bunlar inceleniyor arkadaşlar birinci ünitemize. Şurada da bunların zaten özeti var. İkinci ünitemiz kuvvet ve hareket ünitesi. Öğrenme çıktılarına bakalım. Burada temel ve türetilmiş nicelikler var. Skaler ve vektörel nicelikler var. Arkadaşlar burada vektörler var. Dikkat edin, yani aynı doğrultu üzerindeki farklı vektörler, işte bunlar var. Ee, ucuza ekleme yöntemi, vektörlerde ucu ekleme, paralel kenar yöntemi, bileşenlerini ayırma yöntemi var ama burada şuna dikkat edelim. Burada sinüs kosinüs değerlerini bularak işte bileşenini ayırma var diye bunu kullanmıyoruz. Yani diğer üç yöntemi kullanıyoruz.
E, bu şekilde yapıyoruz. Doğadaki temel kuvvetler var. Dört temel kuvvet vardı. Hareketin temel kavramlarına yönelik tümevarımsal akıl yürütebilme. Yani temel kavramlarını inceliyoruz burada. Ve hareket türlerini söylüyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Yani hareket konusuna giriş yapmıyoruz. Yine şurada özet olarak söyleyebiliriz. Üçüncü konumuz akışkanlar. Bakalım akışkanda neler var? Arkadaşlar burada e, basınç ve kaldırma kuvveti konusu var. Yani basınç, durgun sıvılarda basınç, e, günlük hayatta örnekler, açık hava basıncı ve ondan sonra da kaldırma kuvveti, bunlar var. Ve en sonunda da yine bu sefer de akışkanların basıncı vardı ya. O konuda o ünite, ünite burada onuncu sınıftan buraya taşındı. Burada bunları işleyeceğiz. Dördüncü ünite ise enerji konusu ama enerji diye e, yani iş güç enerji konusu gelmesin. Isı sıcaklık konusu artık burada dokuzuncu sınıf müfredatında e, enerji adıyla değiştirildi. Adı bu şekilde, yani burada işte aynı enerji burada var. Herhalde genleşmeyi biraz azalttılar burada. Evet, genleşmeyi göremiyorum. Isı iletim hızları falan var. Genleşme konusu çıkarıldı. Evet, buraya kadar dokuzuncu sınıf konuları.